Futbol tarihinin en büyük yeteneklerinden biri Il Divin Codino, yani Kutsal Topuz lakaplı bir efsane. Roberto Baggio. Peki bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası'nda finalde penaltıyı kaçırdığı için tüm dünyanın yükünü omuzlarında hisseden bu adam aslında neden bir dahi olarak anılıyor? Gelin Baggio'nun büyüleyici hikayesine yakından bakalım. bin dokuz yüz altmış yedide İtalya'da doğan Baggio on sekiz yaşında ağır bir sakatlık geçirdi. Doktorlar futbol oynayamaz dedi. Ama o pes etmedi. Fiorentina'da yıldızlaştı. Juventus'ta Ballon d'Or kazandı. iki yüzden fazla gol attı. Driblingleri, ölümcül frikikleri ve zarif duruşuyla taraftarları büyüledi. bin dokuz yüz doksan üçte FIFA dünyada yılın futbolcusu seçildi. Ancak Baggio'nun kariyeri bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası finalinde Brezilya'ya karşı penaltıyı gökyüzüne yolladığı o anla hatırlanır. İtalya kupayı kaybetti. Tüm suç onun üstüne kaldı. Ama gerçek şu ki o turnuvada beş gol atıp İtalya'yı finale taşıyan da yine oydu. Bu hikaye bir efsanenin zaferlerini ve acılarını nasıl içinde taşıdığının simgesidir. İtalyanlar der ki Sokrates zehirlenerek öldü. Nietzsche halüsinasyonlar görerek öldü. Baggio ise ayakta öldü. Ayakta ölen adam. İtalyanlar onun için biz onu affettik ama o hiçbir zaman kendini affetmedi. Baggio futbolu bir sanat gibi oynayan, asla unutulmayacak bir isim. Onu izleyenler diyor ki eğer Tanrı futbol oynasaydı kesin Baggio gibi oynardı. Peki sizce Baggio tarihin en iyilerinden biri mi? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.